Çubukları.
Sade çubukları.
Üç kere vuracağım bu sefer. Bakayım sayabilecek misiniz? Kapattım. Bu sefer dört kere. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Kapattım. Şimdi alkış sesini iyi dinleyin çocuklar. Çubuklarımızla alkış yaparsak nasıl yaparız? Bir daha yapalım mı? Kapat. Üç, alkış. Vur, dört. Vur, dört. Ve şimdi kendini alkışla ritim çubuklarınla. Üç ve alkışla kendini.
F Feyza. Arkadaşlarımı çok, çok seviyorum öğretmenim de. Okulumu çok sevdim. Oyun oynuyorum. Arkadaşlarımı çok sevdim. Oyunları oynadım.
Ben AÇEM'de öğretmen Tuğba Nur Doruk. Burada yaş gruplarına uygun olarak dağılımları sağlıyoruz. İlk önce küçük yaş gruplarına sanat etkinliği, oyun ya da matematik etkinliği, yaş gruplarına uygun hangi oyun ya da etkinlikler varsa onlarla beraber gelişimlerini hem de öğrenmelerini sağlıyoruz.
Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep vız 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 diye dolaşır. Arı vız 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 arı.
Hoş geldiniz. Tekrar yeni eğitim öğretim yılımız hayırlı olsun. Ee, şimdi biraz önce içeri girer ilk hafta eğer çocuk ağlama ya da huysuzluk, sınıfa girmeme gibi.